Yakında Kanal D'de.
Bambi sayısız ilke imza attı. Ünye'nin manyetik kumu ile magnesel terapi. O stresi alıp götüren kum tanecikleri benim yatağımın içinde. Veya bordan gelen temizlik Bambi Borjel. Artık sekiz dostum yatak var. Hepsi dünyada bir ilk. Hepsi bir Bambi buluşu. İyi uyku için bir gün Mars'a gitmek gerekirse onu da yine Bambi yapar. Gerçekleşen rüyaların arkasında Bambi var.
Bambi var benim.
CarrefourSA'da doğru harca, doğruca kazan. Tek seferde yapacağınız bin beş yüz lira ve üzeri alışverişinize yüz elli lira, beş farklı günde toplamda yedi yüz elli lira puan kazanın. Katılmak için carrefoursa nokta com'u ziyaret edin ya da kazan yazıp kırk altı sıfır dörde mesaj atın.
Bambi sayısız ilke imza attı. Mesela tuz odası etkisi sağlayan Biosant. Temiz hava, rahat nefes almak var. Hepsi bir Bambi buluşu. İyi uyku için bir gün Mars'a gitmek gerekirse onu da yine Bambi yapar.
Bambi var benim. Bu kaşar, süper kaşar. Kahvaltıda yiyen yaşar.
Tostun içinden taşar.
Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar, süper kaşar.
Büyük aşkım Türk kahvesi. Büyük aşkların
Kaşar, süper kaşar. Ekmek arasında aklın şaşar.
Makarnada duyan koşar.
Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar, süper kaşar. Çarpışan arabada ne işin var senin ya? Aç bir falım rahatla. Çarpışan araba gider mi aşka? Hazırlan, düğün var yakında.
Evet kızım.
Türkiye. Aç bir falım rahatla.
Bu sevgililer gününde de en güzel hediye Storks Diamond'da. Pırlantalı yüzük on bir bin dokuz yüz T L.
Çünkü sen pırlantamsın Storks.
Neyi kutluyoruz? E, çok jöli bir tatili tabii ki. Erken rezervasyon fırsatlarıyla en jöli tatilleri yüzde elliye varan indirimlerle şimdiden alıyoruz.
İşimiz çıkarsa değiştiririz. Ne kadar erken rezervasyon, o kadar avantajlı fiyatlar. Kesintisiz iptal hakkıyla şimdi Jolie'de.
Tatil bu hadi.
Neden en güzel çay Doğuş Çay? Kaliteden asla ödün vermez. Rengi, demi, kokusu bir harika. Kaliteden ödün vermeyenlere, uygun fiyat isteyenlere Doğuş Rize. En güzel çay Doğuş Çay.
Dur dur Ilgaz, ne yapıyorsun? Bırak ben yaparım.
Gerek yok. Hallediyorum.
Biraz suda bekletse miydik? Çok yağlılar, kurumuşlar.
Gerek yok ki. Fairy Platinum Plus var. Bu kapsüllerin benzersiz bir teknolojisi var. Suyla temas ettiği anda temizlemeye başlıyor. En zorlu kirleri hızlıca yok ediyor. Hem de kısa programda bile. Yani normal programa değil, kısaya geçiyoruz. Daha az su, daha az elektrik. Kazanılan zaman da çabası.
Bilemedim. Sonuca bakarım.
Ha? Makine bitti Ilgaz.
Teftişi hazırlar Gül anne. Fairy Platinum Plus'la hem kusursuz temizlik hem de elektrik tasarrufu.
E pırıl pırıl bunlar.
Dedim ya, Fairy Platinum Plus.
O zaman alıyorum bir tane. Denemelik.
Sonra gelip kutuyu isteme ama.
Ema, Ema. Kim demiş sevgiliye hediye almak zordur diye? Tak çıkart, değiştir, tak çıkart, değiştir. Sevgilinize alabileceğiniz en çarpıcı hediyeler Ema'da. Ema, Ema.